Edeceğim. OSINT nedir diyerek giriyorduk sunuma. OSINT, e, Open Source Intelligence'ın kısaltılmışı anlamına geliyor. Yani açık kaynak e, istihbaratı demek oluyor OSINT. E, kısaca yani. Bu e, herkese açık olan kaynaklardan, e, internet kaynaklarından alabileceğimiz e, bilgiler olarak da düşünülebilir. <coughs> OSINT'in tarihçesi ve gelişimi. bin dokuz yüz yetmişlerde OSINT'in e, ilk örnekleri ortaya çıkmaya başlar ve istihbarat toplama süreçlerinde kullanılmaya başlanır yetmişlerde. doksanlarda internetin yaygınlaşmasıyla birlikte OSINT hızlı bir gelişim gösterir ve kullanım alanı genişler. iki binlerde ise OSINT uluslararası ilişkiler, güvenlik ve araştırma gibi alanlarda daha da yaygınlaşır ve profesyonelleşir. Burada da kısaca şey yapmış, e, OSINT'in sürecini anlatmış. Source Identification dediği e, e, kaynak e, belirleme, yani e, OSINT kaynağını belirleme. Data Harvesting, o belirlediğimiz OSINT kaynağından e, data elde etme. Data Processing and Information, e, yani e, datayı işleme ve e, bilgi alma o datadan. Data analizi, e, bu işlediğimiz bilgiden analiz yapma ve Results Delivery, yani e, analiz yaptığımız datayı e, bir sunum halinde ya da şey e, bir şekilde e, sonuç olarak rapor etme gibi düşünülebilir. OSINT araçları ve kaynakları. Arama motorları, yani bu arama motorlarını biliyoruz işte Google, e, Firefox, Opera, e, işte e, Internet Explorer eskilerden e, tarzı e, arama motorlarından e, OSINT yapabiliyoruz. Sosyal medyadan OSINT yapabiliyoruz. Yani e, işte e, Facebook, e, Instagram, e, Twitter ya da X yeni ismiyle e, ya da şey e, LinkedIn, e, daha çok işle ilgili e, şeylerde e, OSINT yapabiliyoruz. Açık veri kaynakları. Açık veri kaynakları kamuya açık ve erişebilir bilgiler sunar. Genellikle devlet ve araştırma kuruluşları tarafından sağlanır. Bu veriler ekonomi, sağlık, çevre gibi alanlarda bilgi sağlar. Yani herkes ulaşabiliyor bu verilere. Ve OSINT, yani açık kaynak istihbarat bağlamında bilgi toplama ve analiz için önemli bir temel oluşturur.
Sosyal medya ve OSINT. Biraz önce bahsettiğim şeyleri anlatmış burada. Twitter yani X, anlık bilgi paylaşımları ve gerçek zamanlı veriler için önemli bir kaynak. Facebook, kullanıcı profilleri, gruplar ve etkinlikler için zengin bir veri havuzu. Instagram, görsel paylaşımlar ve metaveri üzerinden bilgi edinme olanağı sunuyor. Instagram yani daha çok görsel, yani video şey tarzı, e, fotoğraf tarzı. E, LinkedIn ise profesyonel ağlar ve iş dünyası hakkında önemli bilgiler içerir. Yani e, daha çok işle ilgili konular var LinkedIn'de. OSINT teknikleri ve yöntemleri. Şimdi e, şu e, sol tarafta gördüğünüz OSINT Attack Surface Diagrams dediği şey OSINT, OSINT saldırı e, yüzeyi diyagramı. Yani nerelerden o e, hedefe saldırı yapabiliriz yani anlamında. Ya bu, bu bir saldırı olarak nitelendiriliyor çünkü. Sal, yani, yani gerçek anlamda bir saldırı olmasa bile hani e, yani etik bir hacker olsak bile bu bir saldırı olarak nitelendirilebiliyor yani. Discord, yani Discord altından saldırı da yapılabiliyor. Ya da e-posta olarak, yani bunların e, şeyleri var, e, programları var. O programlar vasıtasıyla e, e-mail şeyini elde etme. Biraz sonra göreceğiz zaten bir kısmını. E, Reddit, e, Pinterest, e, Snapchat, bunların hepsiyle ilgili saldırı yapabiliyoruz yani. Hepsi altından. Şimdi, e, yöntemleri ise e, tarama yöntemi, yani e, bu atak yüzeyinden e, hangi kelimeleri kullanarak, yani dorkları diyoruz biz. Dorkları kullanarak filtreleme yapıyoruz ve e, şey yapıyoruz. E, bu o hedefle ilgili bilgi ediniyoruz. İzleme, yani bu hedefleri e, sosyal medya e, ya da e, diğer platformlardaki etkinlikleri takip ediyoruz. E, açık kaynak istihbaratı anlamında. Teknik analizler, yani EXIF verileri yapıyoruz. Yani e, görsel olarak görüntü incelemeleri ve web sayfası kaynaklı kodlar üzerinden bilgi ediniyoruz. O, o kişi ya da şey e, hakkında. Veri madenciliği ise çevrim içi, yani daha çok e, canlı gözlemler, istatistikler ve kalıplar üzerinden çıkarım yap- yapılması e, anlamına geliyor. E, burada örnek olarak e, Namechk sitesini e, şey yapmış. E, onun çalışma e, yöntemini, tarzını göstermiş yani. Şu yukarıda Esetya, Esetya dediği e, kişiyi aratmış. Yeşil olanlar Esetya isminin olduğu yerler, kırmızı olanlar da olmadığı yerler mi? Bakayım. Ee, tersi mi yoksa? Evet evet. Yeşil olanlar Esetya isminin olduğu yerler.
E, kırmızı olanlar da olmadığı yerler gibi düşünebiliriz. Yani bunun tersi de olabilir. Şimdi burada şey yazmamış çünkü. E, yani mesela e, GitHub'da Esetya isminde e, bir e, kişi ya da bir e, kişi var yani. Onu anlıyoruz yani. Bütün bu tek siteden, Namechk sitesinden bütün nerelerde şey yaptığını görüyoruz. Show more dediği zaman da daha aşağıya da şu tarz bir e, menü açılıyor. Daha da aşağıya doğru gidiyor bu şey liste. Sherlock sitesi, daha, daha doğrusu Sherlock e, uygulaması bu e, Kali altında kullanılıyor. E, Python üç ile birlikte e, burada bir tarama yapmış. Python üç Sherlock Esetya demiş. Yani Python üç e, Sherlock'u Python üçte çalıştırarak Esetya'yı, Esetla, Eset, Esetla'ymış. Esetla'yı arat demiş, tamam mı? Şimdi yine aynı şekilde şurada site isimlerini görüyoruz. Bu sitelerde e, Esetla'nın bulduklarını hepsini şey yapmış. Yani kullanıcı adı olarak bulduğu Esetla şeylerin hepsini çıkarmış. Ama bu site dışında başka şeyi de var. E, Sherlock'un. E, yani hafızasında olan e, siteler de var. Anca bulduklarını burada şey yapıyor, gösteriyor diyeyim yani. Result olarak yirmi iki diyor yani. Sonuç olarak yirmi iki tane şey buluyor size ve ondan sonra bunları size bildiriyor. Şey olarak, e, e, adres olarak bildiriyor. Nerede Eset'le kullanıyor, nerede kullanmıyor diye. Kali'de gördüğünüz gibi Python üç olarak. <coughs> Account Analysis sitesi. E, ya ben bu siteyi açık söylemek gerekirse hiç kullanmadım. E, ancak burada hani gördüğüm kadarıyla e, şey yapabiliyorum. E, yorumda bulunabileceğim yani. E, bu ama e, bu site bütün bütün sosyal medyanın ve OSINT e, şeylerinin e, hepsini e, topyekun yapan bir site olduğunu düşünüyorum ben buranın. E, veri toplanıyor buralarda ve onlar hakkında şeyler oluşturuluyor. E, e, diyagramlar oluşturuyor diyeyim. E, ve böylece potansiyel güvenlik riskleri ve tehditleri erken aşamada tespit edilebiliyor. E, kötü amaçlı aktiviteler ve bilgi sızıntılarına karşı proaktif bir yaklaşım sunuyor bu Account Analysis sitesi. Bireylerin ve kurumların sosyal medya üzerinden gelen tehditlere karşı daha etkili bir korumasını sağlıyor. Gayet güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. E, bunu araştırmak gerektiğine inanıyorum yani. Şurada Eset'le dediği şey onu araştırıyor yani. Maltego, Maltego'da e, eskiden e, hani e, deneme aşamasında kullandığım bir şey, e, program ve site. E, bu sitenin e, yanlış hatırlamıyorsam e, Community Edition denilen e, Free, Community Free Edition denilen kısmından e, giriş yapmak daha uygun. Diğer kısımları e, bir e, daha alt kısmı var. E, şey için e, öğret, öğrenciler için bir kısmı var sanırım. Bir de daha üst kısımlar var. Onlar da paralı kısımlar. Paralı kısımlar gayet yüksek rakamlar istiyor. Ancak e, Community Edition Free kısmında hani e, işimize yarayabilecek ortalama bir tarama yapabiliyoruz. Ki buradaki taramada onun gibi bir tarama olduğunu düşünüyorum. Şimdi mesela ne yapmış? ESET e, Latino Amerika. ESET Latino Amerika e, şeyini e, taratmış. Ve şöyle bir e, şey çıkmış. E, bilgisayarlar mı çıkmış? E, Facebook Facebook'ta adresinde çıkmış. ESET'te çıkmış. E, esetla nokta com tarzı, LinkedIn nokta com e, buralarda e, ESET Latin Amerika şeyi varmış yani. Onu görüyoruz yani. İşin e, garip tarafı diyeyim ya da komik tarafı diyeyim yani. Şimdi mesela şurada e, örnek veriyorum. ESET e, e, w w w nokta linkedin nokta com diyor mesela. Buna girdiğiniz zaman altta da yine bunun gibi dallara ayrılıyor ve yani e, işte modeminden telefonuna bilmem nesine kadar her şeyi çıkartıyor diyeyim yani açıkçası. Manyak bir e, alet bu muhabbet. Ama şöyle bir şey var. E, ya ben zamanında kullandığım zaman telefon numaralarını bulma şeyine erişememiştim buradan. Öyle bir sıkıntısı var bunun yani. Sadece Amerika'daki e, telefon numaralarına erişiyordu o zaman. Şimdi şu anda ne durumda bilmiyorum. Şu aşağıda da e, şeyleri yaptığı e, e, taramaları gösteriyor. Şurada e, şeyleri var, e, komutları var. Şurada e, başka e, şeyleri var, e, ayarları var. E, bu ayarlara göre ama İngilizce olarak tabii olarak şey bir e, site e, ya da uygulama diyeyim. Ondan e, İngilizce bilmek şart diyeyim yani bu program için. OSINT'in etik kuralları. Aslında bu e, bence en önce bu verilmesi gerekiyor. Bu konu verilmesi gerekiyor. Çünkü etik e, son derece önemli bir şey. Yani etik ahlak demek yani. Başka bir isim, isimle. Etik batıca ismi, ahlak doğuca ismi diyeyim yani. Ama etik e, ya da ahlak son derece önemli bir şey bence yani. E, sonuçta hepimiz insanız, tamam mı? Yani hepimizin e, iyi yanı var, kötü yanı var, yaptığı şeyler var. Yani olumlu, olumsuz e, şeyler var. Tamam, eyvallah ama yani en azından e, bu rol yapma değil ama e, herkesin her şeyi bilmesi gerekmiyor. Bazı şeylerin gizli olması gerektiğine inananlardanım ben yani. E, çoğu zaman yani. E, bundan dolayı e, bir maske takmak olarak düşünmemek gerekiyor ama e, çünkü herkes e, bunu yapıyor. E, şey, iyi bir insan olmak, dürüst olmak, hani yani yaptığımız işlerde onun, onun için çaba harcamak, e, iyi bir şeydir yani. İyilik yaparsak e, dünyada daha iyi olur diye bir hani e, saf bir inancım var diyeyim yani. Belki biraz da aptalca ama öyle yani. Öyle bir inancım var yani. İyilik yap, iyilik bul, kim kazanmış kötülükten gibi. Şimdi bunu dedikten sonra bunları açıyorum. Mahremiyet. Yani kişisel bilgilerin korunması ve kullanımında hassas davranılması. Yani birisinin sen bilgisini alıp onu <laughs> örnek veriyorum yani e, internette ya da e, gazetede ya da ne bileyim yani televizyonda ifşa edersen e, yanlış bir şekilde, yanlış, illa herkesin de her şeyi bilmesi gerekmediğini de düşünerek hatta ifşa etmem bile bir sıkıntı yaratabilir bence yani. Yaratmamak gerekiyor. Yani insanın kişisel şeylerine çok fazla dokunmamak gerekiyor. Yani ortalama bir şey olabilir bence yani. Onda sıkıntı yok. Doğruluk. Elde edilen bilginin doğruluğu ve güvenilirliği kontrol edilmelidir. Yani bir bilgiyi alıyorsan onu fake olmaması gerekiyor. Bir fotoğraf diyelim mesela. Hani bu Photoshop'lu olmaması gerekiyor. Ya da bir video diyelim yani. Montaj olmaması gerekiyor. Onun gibi yani. Doğru, doğru bilgi olması gerekiyor. Onun için kontrol için bazı araçlar var tabii yani. O araçlarda yani burada girmeyeceğim ama e, anlaşılabiliyor bazı e, şeyler yani. Şeffaflık, OSINT faaliyetleri ve kurulan, e, kullanılan e, kaynaklar şeffaf olmalıdır. Yani herkese açık olmalıdır anlamında diyor bunu. Yani e, ben şu şu araştırmayı yaptım, şu e, yöntemleri kullanarak şu sonuçları elde ettim şeklinde e, bir e, e, yaklaşım getirmek gerekiyor e, rapor sunarken diyeyim yani. Ve e, bu suna, sunumuz raporda etik ve yasal sınırlar içerisinde e, şey olma, yani o su, sunumumuzun arkasında durmamız gerekiyor. Yani o sunumu ben yaptım, evet, bu sorumluluğu kabul ediyorum gibisinden durmamız gerekiyor. OSINT'in güvenlik ve saldırı analizindeki rolü. E, şu sol tarafta e, OSINT Framework sitesinin e, şeylerini görebiliyorsunuz. OSINT Framework sitesinin e, arama motorlarını görebiliyorsunuz. Şimdi e, yani bu motorları hepsini tek tek girdiğin zaman aynı şekilde böyle dallara ayrılıyor yani. Mesela username'de on dala ayrılıyor, e-mail adresi on dala ayrılıyor, domain name'de beş dala ayrılıyor falan tarzı. Onları tek tek incelemenizi istiyorum ben sizden, hepinizin. OSINT Framework sitesini özellikle. Ve ancak bunların da e, örnek veriyorum. E, içinde paralı olan siteler var, parasız olan siteler var. Yani e, ama e, şey hepsi tarama amaçlı, çoğu tarama amaçlı diyeyim yani. Ve e, güzel, olumlu bir site bu OSINT Framework sitesi. E, tavsiye ediyorum yani. E, tahmin olarak bu bir e, yani Windows altında çalıştığı düşünülürse e, Amerikan menşei bir site olabilir diye düşünüyorum ben bunu.
OSINT'in güvenlik ve saldırı analizindeki rolü. Tehdit analizi. OSINT potansiyel tehditlerin tanımlanmasına ve değerlendirilmesine yardımcı olur. Yani şunların hepsini e, potansiyel tehdit ve şeylerin tanımlanmasında kullanabiliriz. Savunma stratejisi, güvenlik önlemlerinin geliştirilmesi ve iyileştirilmesi için kullanılır. Yani e, bu son derece olumlu bir e, söylem diyeyim yani. E, yani güvenlik nedir sizce? Mesela örnek veriyorum. Yani bir sitenin mesela hacklenmemesi gibi bir basit bir şey diyelim yani. E, o sitenin hacklenmemesi için elinizden gelen her şeyi e, OSINT verileri kullanarak da şey yapabilirsiniz yani. E, saptayabilirsiniz. Saldırı tespiti, işte biraz önce bahsettiğim saldırı vektörlerinin ve tekniklerinin anlaşılmasında kritik rol oynar OSINT. Yani bir kişiyi siz takibe aldığınız zaman, örnek veriyorum, o kişinin nereye saldırıp nereye saldırmama eğiliminin ol, olacağı şey yapılabilir yani öngörülebilir. O noktada hani bir e, örnek verdim, küçük bir örnek olarak. Saldırı tespiti anlamında. OSINT'in geleceği. Yapay zeka ve makine öğrenmesi. Evet. OSINT süreçlerinde daha fazla otomasyon ve verimlilik sağlayacaktır. Yani e, yapay zeka e, çoğu şeye e, kısaltıyor, daha çabuk yapıyor. Ancak e, e, ne yazık ki yapay zeka e, insanların yerini almaya da başlıyor. Yani bunu da göz ardı etmemek gerek. Yani yapay zeka, hani bir insan bir işi e, on dakikada yapıyorsa yapay zeka bir dakikada yapıyor belki aynı işi. Ama on kişinin de işine el koyuyor yani. Öyle bir durum var yani. Açık veri kaynakları. Kamu ve özel sektördeki veri paylaşımı artacak. OSINT için daha fazla kaynak oluşacak. Mobil I O T teknolojileri, Internet of Things demek bu. Mobilde cep telefonu, cep telefonu ve Internet of Things teknolojileri. Çevrimiçi footprintler artacak. OSINT için daha fazla veri kaynağı sunacak. Yani çevrimiçi olan insanlar daha insanlar daha fazla çevrimiçi oldukça e, onların e, şeyde ağda bıraktıkları, internette bıraktıkları iz, e, footprint yani e, daha çoğalacak ve bu da bize hani şey sağlayacak yani e, hani e, karşı e, insanlar hakkında araştırma yapabilmemiz hakkında şeyler tanıyacak. E, doneler tanıyacak diyeyim yani. Uluslararası işbirlikleri, ulusal sınırları aşan OSINT uygulamaları için koordinasyon ve paylaşım gelişecek. Yani bu sayede ülkeler arasında E, karşılıklı işbirliği daha da gelişecek. E, örnek veriyorum. E, ya A e, ülkesinde belli bir suçu işlemiş bir kişi B ülkesine gittiği zaman o B ülkesinde e, yani yakalanabilme olasılığı daha çok olacak yani. Onun gibi denebilir. E, teşekkür ediyorum. E, benim sunumum burada bitti. E, iyi günler diyorum. Kolay gelsin.